Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Biliyorsunuz TYT Türkçe'de 40 Türkçe sorusu var. 33'ü anlam sorusu. Demek ki üniversite sınavını hazırlayanlar sizin okumanızı, anlamanızı, yorumlamanızı, doğru cevaba ulaşmanızı istiyor. Siz bunlara nasıl ulaşabilirsiniz? Daha çok sözcük anlamı öğrenerek ulaşabilirsiniz. Bugün sizlere herkesin bilemeyeceği zor kelimeler seçtim. Bunları zaten videonun kapağında da var. Bunları biliyor musunuz bir düşünün. Bilmiyorsanız şimdi bunları öğreneceğiz. Siz de kullanmaya çalışın, aklınızdan çıkarmayın. Hemen başlayalım. Bakın sözcükte anlam dedik ama şu akıcılık cümlede anlamda da geçiyor. Cümlenin niteliklerinde de geçiyor. Duruluk, açıklık, özgünlük, hatırlamışsınızdır bunları. Akıcılık olumlu bir nitelik, özellik sözcük için, cümle için. Neymiş akıcılık? Metinde dilin akıcı olma durumu, anlatımın su gibi akması. Herkes ister bunu. Hani televizyonda spikerler var, böyle takılmadan konuşuyorlar değil mi? Bu meziyete, yeteneğe sahip olan herkes beğenilir. Metinler de beğenilir. Eğer resimlerin bir dili olsaydı, resimlerde de inanın akıcılık aranırdı. Veya başka bir sanat yapıtında akıcılık işi iyi bir şeydir. Takılmadan kelimeleri telaffuz etmek, her metinde olması gereken aranılan olumlu bir nitelik arkadaşlar. Akıcı olmak iyidir. Şimdi biz akıcı olmayan durumlara da bir bakacağız burada. Peki anlatımda dilimizde istenilmeyen olumsuz durumlar nelerdir? Hangi metin bize itici gelir, anlaşılmaz gelir, onlara bakacağız. Bu kelimeleri öğreneceğiz. İlk kelimemiz pürüzlü anlatım. Arkadaşlar ne bileyim televizyon reklamlarında pürüzsüz bir cilt için hani tıraş bıçağı reklamları var, başka reklamlar var. Ne oluyor? Pürüz böyle işte düpdüzgün, pürüzsüz olmayan, engebeli olarak çıkıyor. Temel anlamı bu. Ama biz buna bakmayacağız tabii ki. Temel anlamına bakmayacağız. Pürüzlü anlatıma, dile bakacağız. Neymiş? Akıcı olmayan, çatallı, karmaşık, olumsuz bir özellik. Hatta çatallı ses derler değil mi? Böyle takılır. İşte çetrefilli de karmaşık demek, anlaşılmaz demek. Pürüzlü anlatımı onun için bir dezavantaj. Bakın olumsuz olduğunu vurgulamak için burada bu cümleyi kullandım. Pürüzlü iyi bir şey değil. Yani düpdüzgün olmayan demek.
Engel. Bu da bir başka mecazı anlamı. Hani bu adam bir pürüz, hep zorluk çıkarıyor. Bu zor tarafı olan demek ama biz ilk mecaz anlamı olan pürüzlü anlatımı bileceğiz. İyi bir özellik değil. Anlatımı, akıcılığı engelliyor. Çapaklı dil. Hani çapak deyince gözümüzde çapak oluyor. Sabah uyandığımızda veya madenler dövülürken ortaya çıkan parça kıymık, bir demiri dövünce ondan kopan parçalar. Arkadaşlar gerçek anlamı bu. Biz neyi arıyoruz edebiyatta, Türkçe'de ne geçecek? Anlaşılması güç. Bak bu da çapak, pürüz bize pürüz çıkaran demek, aynı şey. Dil ve anlatımlar için kullanılıyormuş. Anlaşılmaz güç, dil, burayı yanlış ifade etmişiz. Güç anlatımlar için, anlaşılmaz anlatımlar için çapaklı dil kullanılıyor. O zaman biz ne pürüzlü ne de çapaklı konuşacağız. Anlatımlar sergileyeceğiz. Biz akıcı anlatımlar sergileyeceğiz. Pürüzlü iyi bir şey değil, çapaklı iyi bir şey değil. Bakın beylik söz var. Bu beylik ilk duyunca ne anlıyoruz? Hani beylik taslamak filan, böyle burnu havada olmak gibi ama öyle değil. Daha önce birçok kişi tarafından söylenmiş olan, etkisi kalmamış, sıradan söz manasına gelir. Biz beylik söz söyleyen, böyle kalıplaşmış, sıradan, basma kalıp biliyorsunuz, böyle etkisi olmayan söz demek. Monoton, sıradan, özgün olmayan, herkesin söyleyebileceği şeyler. Ama ne bileyim hani günlük dilde kullanabilecek şeyler. Ama şairler beylik söz değil de daha böyle özgün sözler, imgeler kullanır. Beylik söz de demek ki iyi bir şey değil. Bunu da unutmayalım. Beylik böyle kabadayılık taslayan değil, sakın unutmayalım. Neymiş beylik? Sıradan. Ve bu beylik sözlere işte karnımız tok. Bunları dinlemiyoruz. Sıradan sözler bunlar. Evet, şuraya gelelim. Yalın kat. Arkadaşlar belki duydunuz, belki duymadınız. Şimdi yalın duyduk. Yalın ne demekti? Sade olan, işte süs olmayan, sanat olmayan demekti. Ama burada yalın kat gerçek anlamı ne? Neden bu gerçek anlamları yazdım? Gerçek anlamlardan mecaza ulaşmaya çalışacağız. İnce, tek katı olan. Arkadaşlar hani diğer tarafı görünüyor. İnce. Bak, basit, derinliği olmayan anlatım.
Biz halbuki ne bileyim edebi eserlerde böyle kapalı, anlaşılmaz, her okuyanın farklı anlamlar bulduğu, anlamsal derinliği olan, hani gülün yaprakları gibi kat kat, az sözde çok şey anlatan merdiven şiirini okuduğumuzda herkes farklı anlam çıkarıyor. Ama bu yalın kat demek iyi bir şey değil. Bu nesnel anlatımlarda, açıklayıcı bilimsel anlatımlarda yalın kat olabilir. Hemen söylediği anlaşılabilir. Ama edebiyatta, sanatta daha derin anlamlı sözler, mecazlı sözler lazım. Yalın kat demek ince, tek katı olan basit demekmiş. Geldik ağdalı dil. Bu yalın kata göre daha çok çıkıyor. Ağda bir madde biliyorsunuz, ağdalı öyle olabilir ama biz mecaz olarak ilgileneceğiz. Ne demekmiş? Bilinmeyen kelimelerden, anlaşılması güç sözlerden oluşan, fevkaladenin fevkinde. Bülent Ersoy hanımefendi çok kullanıyor biliyorsunuz. Fevkaladenin fevkinde, yani mükemmelin de ötesinde gibi. Ağdalı dil bu. Hocam ağdalı dil neden kötü bir şey olsun ki, sanatçılar kullanıyor. Hani mesela romancılar, şairler kullanıyor. Kullanabilir. O onun sanatı gereğinse öyle kullanabilir. Ama normal anlatımlarda süslü anlatım, ağdalı anlatım anlaşılmaz, iyi bir şey midir? Değildir. Biz öyle düşüneceğiz. Yerine göre doğru, yerine göre yanlış. Ama ağdalı böyle sanatlı demek. Bak olumlusu ne? O da güzel. Onlar da çıkıyor. Arı dil. Yani arınmış dil. Başka dillerin etkisinde olmayan, hani bilinmeyen kelimelerin karışmadığı dil. Katıksız, orijinalliği bozulmamış. Hani İslamiyet öncesinde şey var. Koşuklar, sagular, savlar. Biz onları ağır olarak, ağır dil olarak görürüz ama hayır. Onlar katıksız aslında. O dönemine göre çok sade. Biz o yabancı kelimeler değil, onlar Türkçe kelime. Çünkü daha başka dillerle, dinlerle temasa girmemişiz. Arı dil, katıksız dil, saf dil. Bunlar yabancı etkilerden uzak, bilinmeyen kelimelerin olmadığı diller olur. Ağdalı ise bilinmeyen kelimelerin olduğu dil. Sakın unutma. Şimdi tumturaklı. Arkadaşlar anlama bir şey katmayan ama kulağa hoş gelen, gösterişli, etkileyici, süslü. Bakın burada da bir de aynı kelimeyi karşılayan tantanalı var. Burada hani bazı sanatçılar böyle olmak ister de böyle süslü, sanatlı konuşur.
İşte gösterişli konuşur. İnsanları etkilemek ister. Vurgulu, güzel anlatır. Ama bakın göz kamaştırıcı, tantana bir ses var değil mi? Hani böyle bu tantanaya ne gerek var derler. Göz kamaştırıcı, gösterişli, görkemli, gürültülü, şaşalı demekmiş. Tantanalı da. Fakat hocam böyle şeyler bize çok faydalı olabilir mi? Baksana, anlama bir şey katmayan tumturaklı ama kulağa hoş gelen, gösterişli, etkileyici, süslü demekmiş. Bence anlama bir şey katmayan diyorsa bu bizim aradığımız bir şey değil. Ama yine söylüyorum. Niye bir sanatçı süslü dil kullanmasın, edebi sanatları kullanmasın, benzetmeler, kişileştiler yapmasın? Yapar. Ama yerine göre de tumturaklı dili konuşması dinleyiciler tarafından abartılı bulundu dese o zaman ne diyeceğiz? Biraz gösterişli ama bize bir şey vermeyen anlamında kullanacağız. Arkadaşlar bugün sizlere herkesin bilemeyeceği bazı kelimeleri anlattım. Bence şu pürüzlü, çapaklı, beylik söz çıkabilir. Yalın kat, ağdalı çıkabilir. Tumturaklı, tantanalı'yı da öğrendiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Bu kelimeleri öğrenin. Hoşça kalın.